Ters Pusula'dan herkese selamlar. Ben Damla Nur. Bugün İrine Kulesi'ndeyiz. Burası 1200 yıllık bir yapı. Orta Bizans dönemine dayanıyor. İsmiyle alakalı birkaç rivayet biliyoruz. En bilindik ismi ise İrine. Mana olarak barış anlamını taşıyor. Yapıldığı zamanlarda burası bir gözetleme kulesi olarak yapılmış. Yani tahminlere göre. Gözetleme kulesi diyoruz ama anlatılanlara göre gözetleme kulesi. Aslında yapının ilk inşasında ne için yapıldığını tam olarak bilen hiç kimse yok. İrine kelime manası olarak barış demek. Yapıldığı zamanlarda barış getirmesini temenni ederek bu adı verdiği düşünülüyor. Yapının kubbesi tasarlanırken 24 kaburga şeklinde tasarlanmış. İnşa edildiği dönemde söylenenlere göre 24 peygamberi tasvir eden resimler bulunduğu söyleniyor. Fakat günümüzde bunlar mevcut değil. Yapı, kullanıldığı medeniyetler boyunca farklı amaçlara hizmet etmiş. Kimi zaman bir gözetleme kulesi, kimi zaman bir hazine odası, kimi zaman zindan ve kilise olarak kullanılmış. Bu tarihi yapı birçok medeniyete ev sahipliği yaptığı gibi kim bilir kimlere de ev sahipliği yaptı. Bugün bizi misafir eden bu yapı bir sanat galerisi olarak kullanılmakta. İçerisinde el yazma eserlerden hat sanatına kadar birçok eseri misafir etmektedir. Üstelik bu galeri halka açık. İstediğiniz zaman ziyaret edebilir ve alışveriş yapabilirsiniz.
Ters Pusula'nın bugünkü rotası bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.